Merhabalar sevgili üreticilerimiz. Bugün çok değerli bir zeytin üreticimiz Aytaç Bey ile birlikteyiz. Kendisinin çok farklı yaşlarda ağaçların bulunduğu zeytinliğindeyiz. Merhabalar Aytaç Bey, nasılsınız?
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkürler, zeytinliğimize hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Aytaç Bey ile sohbet ettiğimiz sırada bazı doğru bilinen yanlışlardan bahsettik kendisiyle, tespitler yaptık. Aytaç Bey, şöyle bir şey söylediniz. Mesela şöyle yaşlı eski ağaçlarımızı kesmeye kıyamıyorum dediniz. Doğru mu?
Vallahi kıyamıyorum yani, bazısı kesilirken gözlerim yaşardı.
Aynen.
Ama kesmek lazımmış, üzülüyorum işte.
Üzülüyorsun. Aynen öyle.
Ağaç zor yetişiyor, yıllar veriyor yetişmesi.
Kıyamadım, kesemedim diyorsunuz.
Kıyamadım, kesemedim vallahi.
Ama bazen mesela şöyle bir ağacımız, oldukça yaşı yüksek bir ağacımız. Bizim bu ağacımızı artık gençleştirmemiz gerekiyor. Şu dalların size bir faydası olmayacak. Bunlardan meyveyi alacaksınız, belki de hiç almayacaksınız. Gençleştirme budaması yaparsak zaman kaybınız olmayacak. Ağacınız bir an önce canlanacak, verime geçecek.
Verimi.
Bu konuya dikkat edelim.
Tamam, teşekkürler. Bir iki ağacımızda kanser dedikleri bir böyle şeyler vardı, tomurcuklar vardı zeytinliğin üstünde.
Çok doğru söylediniz. O da dal kanseri dediğimiz çok yaygın bir hastalık. Özellikle yaşlı ve hasta ağaçlarda oluyor. Hasta derken yaşlı, yıpranmış ağaçlarda oluyor. Bununla ilgili de normal her sene budamadan sonra mutlaka bordo bulamacımızı atacağız.
Bordo bulamacı.
Ama zeytin dal kanserinde çok kritik bir şeyimiz var sevgili üreticilerimiz.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sezin Hanım hoş geldin.
Buyurun. Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çekimimize çok değerli başka çiftçilerimiz de katıldı. Şimdi onlarla da söyleşiriz. Zeytin dal kanserinden bahsediyorduk.
Hı hı.
Zeytin dal kanserinde budama çok önemli ama diğer ağaçlardaki budamadan farklı olarak çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Bunlarda budamayı kışın değil, zeytin dalında bu hastalığı yapan etmenin aktif olmadığı Temmuz-Ağustos döneminde yapacağız.
Temmuz Ağustos'ta.
Çok değişik, ekstra bir bilgidir bu.
Tamam. Hı hı.
Lütfen dikkat edelim. Örneğin kanserli dalları şu dönemde ellemeyeceğiz. Neden? Aktif çünkü.
Hı hı.
O budama yaptığımız sıradaki aletleri o etmenle bulaştırıp başka ağaçlara bulaştırabiliriz. Ne zaman yapacağız? 2 sene üst üste bordo bulamacımızı uygulayacağız. Yılda 4 kere. Yılda 4 kere 2 sene üst üste uyguladıktan sonra o senenin Temmuz ve Ağustos ayında o kanserli dalları uzaklaştıracağız.
4 kere uzak.
Ondan sonra normal rutin bordo bulamacı uygulamamıza devam edeceğiz. Yani kısacası Aytaç Bey biraz bir iki sene fedakarlık yapıp gençleştirip ağaçlarımızı sabır gösterip verim almak için biraz kıyacağız.
Evet. Evet.
Onları gençleştireceğiz.
Zeytincilik zaten sabır işi diyorlar. İnşallah bekleyeceğiz bakalım.
Aynen. Aynen.
Evet.
Aynen.
Teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür
Aytaç'ın
Sağ olun.
ediyoruz.
hepsinde yok ama kanser.
Hepsinde olmayabilir.
Çok nadir var.